Moskova Dış Ekonomi ve Uluslararası İlişkiler Başkanı Sergey Çeremin ve beraberindeki heyet 4 Ekim Salı günü Başkan Muhittin Böcek'i makamında ziyaret etti.
Antalya'mızda görmek bizi çok mutlu etti. Bunu sıklaştırmak dileğiyle. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Antalya denizi, kumu, güneşi ama aynı zamanda 500'e yakın antik kenti olan bir şehrimiz. Tarih var. 555 mavi bayrağın 231'i Antalya'da. Bu anlamda sizlerle tabii ki hem ticaretle ilgili, ticari anlamda, sosyal kültürel anlamda, kültür sanat anlamda işbirliği içerisinde olmak bizim için bir onur olur. Birlikte güzel şeyler yapabiliriz.
Уважаемый господин мэр, я прежде всего хотел вас поблагодарить ваших коллег за в целом мы отмечаем очень положительную динамику роста внешнеэкономической связи Федерации с Русией, нашими партнерами.
Öncelikle size ve ekibinize organizasyonda destek olduğunuz için teşekkür etmek istiyorum. Türkiye ile Rusya arasında ekonomi alanında çok iyi bir işbirliğimiz var ve 2021 yılında Türkiye ticaret alanında 11. sırada yer alıyordu. Bu sene Antalya ile beraber 3. sıraya çıktı.
Большое спасибо гостеприимство.
Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum.